Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte yüz tane Evil Wizard keseceğiz. Bu yüzlük serilerin devam ettireceğim. Ya yorumlara göre kesiyorum. Oyun içi P M'den birkaç arkadaşımız Evil Wizard konusunda istekte bulununca onu çekeyim dedim ben de. Bir üç dört gündür video atamıyorum, kusura bakmayın. Sakallar da gitti. Öğrencilik malum zor. Çalıştım birkaç yerde. Bundan dolayı. E ve arkadaşlar D C Pre ile efsane bir slot. Hele ki yeni bir serverda daha efsane bir slot. Raptor atıyor. Raptor da otuz beş kırk M biliyorsunuz. Maalesef fiyatları çok yüksek. Boost Bes atıyor. Shard atıyor. Aykılı sistem atıyor. Vesaire vesaire. Bakalım yüz tane keseceğim ben. X Premium'la ne atar bilmiyorum. Orada seksen bir level olacağım, az kaldı. X kasıyordum. Cene'ye falan bırakıyorum. seksen üç ufak ufak gideceğiz bakalım. Önemli bir mage için seksen üç biliyorsunuz. Ee, seksen üç bin seksen dört canavar. seksen üç bin yüz seksen dört devam ediyor. Durdururum ya da drop alırsam yine durdururum, gösteririm. yüz tane eve bakalım D C Presi ne atacak arkadaşlar. Slot toplarken falan çekmek istemiyorum çünkü birazcık kasıyor bilgisayar. O slot vurduğumu oturtan bir slot. O yüzden ara ara göstermeye çalışırım. Şimdi durduruyorum videoyu. videoyu. yüz E V sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane B E S aldım ben. Tek başına, e, <clears throat> zor oluyor çok. İti olan bir arkadaş da yardımcı oldu. Bunda da switch varmış sanırsam. Rica ettim, X P geçti. Bir tane B E S geldi. kırkıncı ya da ellinci canavardayız. Bakalım kaç tane, e, keseceğiz toplamda. Bilmiyorum, yüz olacak ya da iki yüz elli de olabilir. yüzde bitiririm. Duruma göre bakarız arkadaşlar. Şöyle bir tur keselim. Şu arkadaş katletmesin de ortalığı. Heh, tamam. Böyle böyle yapıyoruz. Büyük ihtimalle eleman şu anda şeyi unuttu. S V S falan bitti. Aynen. Onu çekeyim. Videoyu devam ettiririm ben. Arkadaşlar, e, bir de keserken şuna dikkat edin. Bir tane büyük alan skilliniz mutlaka kalsın boşta. Harcamayın yani onu. Çünkü E V'lerin sağ solu belli olmuyor. Birden dağılıveriyorlar. Mal gibi kalırsınız sonra. Orayı da uyandırayım yani. Dur bakalım, durduruyorum. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, bitirdik. Ee, kaç tane kestik? Yüzü biraz açtı sanırsam. Ee, aynen. yüz altı tane kesmişiz. yüz altı tane kestik. Sonunda bana, e, bir Monster Stone, bir tane de Best verdi. William kardeşimize de bir tane sadece Elixir düştü sanırsam. Bunu da göstersin. Aynen. Bir tane de Elixir düştü ona, seksen yedi A P. seksen yedi, bir dakika soralım, bir Exp olması gerekiyor sanırsam. Exp miydi? seksen yedi la. Diyelim bir soralım onu bir.
Aynen. Evet, normal elixir düşmüş. Exp atıp atmadığından emin değilim. Ee, bunu da hatırlamıyorum. Bir tane M S aldım işte. beş yüz elli K'ya yakın para kastım. yüzde elliden fazla exp kastım. Exp presi olup da hem farm hem exp kasmak isteyenler kankasının yanına alsın ve bu slota gelsin. Deli exp veriyor arkadaşlar. Yani ben yirmi yarım saat falan durdum. Yarım saatte yüz altı tane kestik. Yüzde bir saatte yüzde bir çok rahat alıyorsunuz buradan ve üç dört M'de para kasarsınız minimum. Şimdi bu elixir attı. Belki Raptor, belki Shard atacak. Sonuçta high class bir item. Bir tane high class item, bir tane de bu space türü bir şey alabilirsiniz yüz tane de. Benim düşüncem o. Fazlasını da çekebilirim ilerleyen zamanlarda. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.